Hadi başladık oyuna. 5 dakika abla, şunu bitirip gidiyoruz.
Babası oruçlu da bunu.
Tamam, birazdan.
Biliyorum. Sadece 5 dakika. Bunu bitirip gidelim. Başladık hadi.
Hadi başla.
Sizi yeneceğim. Hey, bu da kim? Gözlerimi geri ver Deadpool.
Ne alaka?
Ben kötü Hulk'ım. Ve beni asla kimse yenemeyecek bu zamana kadar. Bayıl.
Arda bari kırmızı Hulk olsaydın. Bari
Aa. Aksan. Aa.
Neleri yok.
Kolum acıdı abi. Gel buraya.
Arda abi yanlış yere gidiyor.
Deadpool. Dünyayı ele geçirmeme engel olamayacaksın. Aa, bu da kim? Seni yakalayacağım.
Bir dakika.
Aa. Gel buraya. Oynuyor musun? Seni yeneceğim.
Farklı bir hemen çok
<laughs> Çok sürpriz bir insanım değil mi? Neyse ama oymuş.
Vur.
Aa, kim yaptı bunu? Pardon pardon. Sabahın 9.30'unda gidip maske al. Kim yaptı bunu?
Merhaba.
Aa anneciğim. Kolum acıdı. O kimdi o?
Çık dışarıya.
Aa,
Aynen.
hey. Ay. Kim yaptı onu dedim sana. Kim yaptı dedim. Aa. Deadpool yardım et. Deadpool.
Arda abi bok yediğin için sana yardım ediyorum.
Sağ ol. Ha ha ha. Deadpool sen çok iyi bir dostsun. Sağ ol. Bunları yenelim Dead. Ah.
Korkan burada da.
Korkma Deadpool. Onlar kötü. Ama dünyaya bir şey yapamayacaklar.
Ben kötü değilim. Siz beni kötüye çevirdiniz.
Kötüsün. Hayır, sen kötüsün.
Aa!
Arda abi şu anda görmekte. Ben kimim? Ben neredeyim şu anda?
Görmüyorum seni.
Sen görüyorsun.
Ah!
Ne oluyor ya?
Beni bayılttılar.
Gerçekten gör. <laughs> Gerçekten gör. Arda bir gözlerini açar mısın? Buradayım. Allah yaratık olduk, kaç.
Görüm. Anneciğim bu kim? Bu da kim? Ah! Kim yapıyor onu? Kim bu? Elleri yumuşacık.
Koymayın.
Yumuşacık elleri kimin bu? Aa!
Vur! Vur!
Vurmak yok Toprak. Aytuna.
Ben bir şey yapmıyorum.
Gerçek vurmak yok. Sadece kendini savunmak için unutma. Sana birisi bir şey yapmadıysa da bir şey yapma. Aa,
Vur!
kim yaptı bunu? Anneciğim. <laughs> Yakaladım seni. Kaçma. Ah.
Ben yokum.
Ben burada yokum mu diyorsun?
Ben yokum.
Görüşürüz. Abla görüşürüz. Bu da kim ya? Bu kadar güçlü. Bayıl.
Vur!
Deadpool zor durumdayım.
Vur!
Ah, Deadpool ölüyorum.
Arda abi bomba atıyor.
Gerçek vurmak yok, tamam mı? Ölüyorum Deadpool.
Vur!
Bayıl.
Bayıltma gücü yok.
Ben öldüm Deadpool. Dünya sana emanet. Onlardan intikam al.
Öldürme tabancası aktif.
Ne olur.
1, 2, 3.
Dünya sana emanet Deadpool. Onlardan koru.
Öldürdüm. Öldürdüm onu.
Çok rahat burası. Uyuyorum şu anda.
Vur!
Öldüm zaten. Nasıl uzatıyorsun? İyileştim.
Arda abi canlandırdım seni.
Deadpool sen çok iyisin ya.
Vur! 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 Vur!